Ayak pompasını da getirdim görün diye. Bunun bir de küçüğü var evde benim. Bunu şimdi arabaya koyuyorum. Bu biraz ağır, daha güçlü.
Evet.
Bunun şöyle yarısı kadar küçük ayak pompaları var. Uzak bir yere gidiyorsunuz, işte lastik değiştirdiniz, lastiğiniz patladı, işte yama yaptınız, neyle şişireceksiniz? Yok. Şu kadar küçük enduro motorcuların, endurocuların taşıdığı şu kadar küçük pompalar biliyorum yani. Bunu bulabilirsiniz her şekilde. İşte şunlar
Levye.
motosiklet için üretilmiş küçük levyeler bunlar. Bunların plastiği de var. Benim belki de 15 senelik falan eski şeyler takımlardan işte saklıyorum. Lazım oluyor. Geçen bir arkadaşım motorunun lastiğini değiştirdik mesela. Götürdük. Kendimiz değiştirdik. Lastikçi çünkü bizim motorlarımızı sökemiyor.
Sökemiyor.
Bana diyor ki şeyi sökün getirin. Lastiği çıkarın sökün getirin. Onu söktükten sonra benim lövyem de var. Ben lastiğimi değiştiririm yani.
Ama iç lastikten bahsediyorsunuz değil mi? İç lastiği değiştirmekten.
İç lastikten bak.
Burada içeride yapacak bir şey yok.
Dış lastiği de değiştirebilirsiniz. Dış lastiği de değiştirebilirsiniz. Çok kolaydır. İşte
Ama yani yedek yapmak lazım.
burada bir lastiğin nasıl söküldüğünü görmüşsünüzdür aslında. Şurada çift dış lastik var. İsterseniz kenarında gösterebilirim. Dış lastiğin sökümünü. Basittir yani. Kenarlarına koyar sıkıştırırsınız.
Ama o yamayı dış lastikte kullanamıyoruz. Yani kendi yamayı.
Yamalar iç lastik için. Kendi sistem için şu da bir şey anahtarı. Akort anahtarı. Bunu gören var mı daha önceden? Biliyorsunuz. Belki çoğunuz görmüşsünüz.
Bisikletçide görmüştüm. Çanta ayarı bisikletçide var.
Evet. Bakalım. Şuradan var mı?
Ama şeyin alakası yok. Telli jantları. Tamam. Telli olan.
Bir tanesi oldu ama o da şey büyük geldi. Biraz hafif.
Benim motorum
Tel jantlı motorlarda yolda tel de kopabilir.
Sen nereye geldin? Motor açılmıyor. Cam olabilir.
Yani başıma geldi bir şekilde. Arkadaşla bir yere gittik İstanbul'da. Yaklaşık üzerinde 30 tel diyelim. Biz 15'ini kopardık yolda.
Yasemin.
Motosiklet o Jawa Blazer'dı. 15'ini kopardık. Ne yaptık? İşte çaprazını aldık, parçaladık. Karşısına tel taktık. Yanımızda biraz yedek tel vardı falan. O günü öyle geçirdik ama yolda kalmadık. Bu yanımızdaydı. Yol 300 kilometre falan yaklaşık gidip geldiğimiz yol. Ama bu yanımızdaydı. Yedek telimiz vardı ve donanımlı bir şekilde gidip geliyorduk. Motor bu. Her şey olabilir.
Hoş geldin.
Şimdi aküyü söktürmüşken bir de akü konusuna değinelim. Akülerimiz meydanda. Bir arkadaşımızın yazısını aktarmıştım ben. Okuyan vardır muhakkak. Akü ve aküler hakkında her şey diye. Kendisi elektronik mühendisi Timuçin Abbas diye bildiğimiz bir arkadaş. Pardon. Tiger Abbas dediğimiz Niki öyle. Çok meraklı bir insan ve motosikletteki elektrik konusunu araştırmış. Ben yazısını aktardığım birkaç sitede kendisinin yazısını aktardım arkadaşlar. Herkes teşekkür etti. Biz böyle bir şey görmedik, böyle bir şey kimse açıklamadı şimdiye kadar diye. Güzel bir şekilde yazmıştı. Ben de siteye aktardım. Var yani. Akü, onun şeyiyle anlatayım. Okuyanınız vardır. Tüketim ve üretim kesişim kümesidir. Öyle diyeyim. Akü müşterektir her şeyde. Farımızın yanması için gerekir. İşte onun dolması için konjektör lazım. Konjektörden geçer, yine aküye gelir. Akü çoğu şeyimizi besler motosiklette. Hele marşlıysa aküye muhtaçtır. Kickstart'ımız yoksa aküye muhtaçtır. Vurdurup çalışma bir şekilde olabilir. Her zaman tavsiye etmiyoruz. Onun da işte sakıncaları olabilir. Yapamayabilirsiniz. Motor ağır olabilir. Bir VN 1500'ü vurdurmak için 3 kişi gerek. Onu her zaman bulamazsınız. Ya rampa aşağı sallayacaksınız ya da 3 kişiye ittireceksiniz onu. Çünkü muazzam bir tork var. Ağırlık var. Akü kutup başlarını herkes gratleyelim falan.